Nine problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the patrol. Foes that want to make
Kameraya uzanıp aldığım bir video çekiyorum. Duvar kağıdını yeşil ekran olarak ayarladığım telefonumun fotoğrafını çekiyorum. Videomu CapCut uygulamasında açıyorum. İndirme diyerek çektiğim telefon fotoğrafını aktarıyorum. Bu görselim seçiliyken arka planı kaldır sekmesinden Chrome anahtarına tıklıyorum. Yeşil ekran rengini seçip ayarlarını yapıyorum. Zaman çizgisinde telefonu almak için uzandığım bölüme gelip buraya bir keyframe atıyorum. Telefonu tuttuğum bölüme gelip tekrar keyframe atıyorum. Telefon görselini büyüterek ekranın dışına çıkmasını sağlıyorum. Zaman çizgisinde elimi uzatmaya başladığım bölüme gelip böl diyorum. Biraz ilerleyip telefonu tuttuğum bölüme gelip tekrar böl diyorum. Bu bölüm seçiliyken çoğaltıyorum. Oluşan bölüm seçiliyken bindirme diyerek en alta alıyorum. Çoğaltma yaptığım videomun altına hizalıyorum. Bindirme yaptığım video seçiliyken arka planı kaldır sekmesinden özel kaldırmayı seçiyorum. Fırça aracıyla elimi dikkatli bir şekilde boyayarak seçili hale getirip arka planı kaldırıyorum. Böylece videomuz hazır.
nine problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the patrol. Foes that want to make.